Siyatikli YouTube kanalınız 28.000 abonenin haksız gururuyla sunar. Hazır kaptırmışken ikinci videoyu çekiyorum. Selam. <laughs> Meslek farklılıklarından bağımsız olarak hepimizin yakasını bırakmayan bir hastalık var biliyorsunuz. Depresyon. Depresyondan kurtulabilmek için iyice dinlenmek lazım. 15 gün deliksiz bir yıllık izne çıksanız bile bir türlü dinlenemiyorsunuz arkadaşlar. Tembelliği Övgü Atölyesi'nin mimarı olarak size önereceğim yegane şey işinizi hatırlatmayacak tatil planları yapmak. Ben soranları genelde şehrin her tarafındaki yemek kurslarına, el becerisi atölyelerine, bir de hayata karşı hislerimizi dillendirebildiğimiz artık sınırlı mekanlardan duvar boyama, graffiti ile ilgili kurslara yönlendiriyorum. Uluslararası sanatçılar da gelip çok esaslı sergi salonlarında işlerini sergilemeye başladılar. Benden söylemesi. <laughs> Fark ettiğiniz üzere ilk video yani Söğüt Gölgesi İdman Yurdu'ndan sonrakilerin hepsi kaza kurşunu <laughs> arkadaşlar. Yine de seyrettiğiniz için teşekkürler. Yenisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.